Merhabalar dostlar. Bugün arkadaşlar otuz bir Ekim iki bin yirmi üç arkadaşlar, Ekim ayının son günü. Tabii ki borsamız göçtü arkadaşlar ve şu anda dört tane halka arzımız vardı. dört tane halka arzdan arkadaşlar kala kala elimizde iki tane tavan kaldı. Bunlardan bir tanesi zaten gün içerisinde bozmuştu Tabgıda arkadaşlar. Peki bakalım neler gözüküyor. Şimdi arkadaşlar gördüğümüz kadarıyla M K K'da arkadaşlar artık iflah olmayacak bir vaziyete geldi gibi gözüküyor. En azından daha uzun vadede bir tavan görmesi en azından şu aşamada biraz zor gözüküyor arkadaşlar. Hiçbir hisse gitmez demem ama dediğim gibi ihtimal dahilinde zor. Dofer'e baktığımız zaman Dofer arkadaşlar şu anda tabii ki bu da aşağı doğru gitti. Bugün e, tabii dün e, tavanı bozmuştu. Evvelsi gün de tavanı bozmuştu ama arkadaşlar bugün de artık tavan kapattı. Bu ikisi şu aşama arkadaşlar sıkıntıya girdi diyelim. Ve Tab Gıda'ya bakalım arkadaşlar. Tab Gıda da gün içerisinde tavanı bozdu ama tabii ki hissede baktığımız zaman tavanda bir milyon sekiz yüz otuz bin lot var. Artık bu hisse arkadaşlar bundan sonra çok da güven olacağı kanaatinde değilim açıkçası. Yani ben kendi adıma konuşayım. Yarın büyük ihtimalle bunu satarım arkadaşlar. V R G O'ya baktığımız zaman arkadaşlar en azından bir üç dört günü daha var gibi gözüküyor şu aşamada mevcut duruma göre. Ki baktığımız zaman zaten bugün üçüncü gün arkadaşlar. Yani üç dört güne kadar ne zamanda arkadaşlar? Bugün ne salı, çarşamba, perşembe, cuma. Cuma'ya kadar bozmazsa gayet iyi arkadaşlar diyebileceğimiz bir durum. Çünkü satışlar hızlanmaya başladı. İlk gün yüz binken ikinci gün iki katına çıkmış iki yüz seksen bin. Üçüncü günde arkadaşlar onun iki katına çıkmış. Böyle devam ederse arkadaşlar yaklaşık olarak da Cuma'ya kadar büyük ihtimal tavan bozabilir ama tavanda bekleyen işlemde, tavanda bekleyen lotlarda çok da ciddi bir sıkıntı yok gözüküyor. Hayırlı olsun diyelim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.